Yakışıyorlardı, ne yapayım? Ben de böyle çok
Yani ben asansördeki kadıncağıza takıldım. Hala oradayım şu an.
çok konuşuldu biliyor musun Twitter'da?
Baksana. Bak bak.
Ya X'te inanılmaz.
Konuşulmaz mı? Bak bak.
Bak,
Görüntüye bak.
bakışa gel. Çok tatlı.
Ay çok tatlısınız.
Hayran hayran bakıyor havalimanında. Vallahi.
Bak bak tamam diyor artık. Kızı da yormayın.
<laughs>
Bak. <laughs> Bir anda menajer kesildi bak.
Doğru.
Ya çok tatlısınız. Yani Mert Ramazan Demir'le ilgili bütün Afra hayranları dün bana bunu attı. Öncelikle tabii ki Gazete Magazin Ufuk Ertan'ı, editörlerimiz Olcay olsun, Eda olsun herkesi tebrik etmek lazım. Röportajı yapan Mustafa.
Tabii Mustafa.
Muhteşemsiniz. TV8'deki Gazete Magazin'i izlemeye doyamıyorum gerçekten. Çok özel bir haber bu.
Yani ki herkesin peşinde koştuğu bir konuydu ve son noktayı da koydu.
Evet.
Gerçekten artık sormayın. Yazık. Yeter. Yani yalnız sadece ben burada Afra'yı biraz durgun gördüm. Biraz böyle hani yorgun zaten de hani bak yorgunlukla yılgınlık arasında fark var.
Yorgun olabilir mi?
Şimdi biraz sanki öyleymiş gibi bir hava sezinledim. Bilmiyorum hayatında ne oluyor. Ben hani buradan niyet okumak niyetinde değilim elbette ama sanki bir şey var. Yakında duyacağız gibi geliyor bana.
Ya ben uçaktan inince aynı modda olduğum için hani empati yaparak şey yapıyorum. Aşırı yorgun ve yılgın olduğum vakitlerdir.
Yani
O yüzden hani ben mesela de öyle olurdum. Çok şey gelmedi bana, farklı bir şey gelmedi. Çünkü Kenan İmirzalıoğlu'yla dizisi devam ediyor. Paris Moda Haftası'na gidiyor, pozlar veriyor. Yoğun bir hayat bakarsan.
bu arada Kenan İmirzalıoğlu demişken hani yaş farkı çok konuşuluyordu ya. Hikaye farklı arkadaşlar dedi. Hani biz nasıl o kadar arada yaş farkı varken aşklarını konuşacağız demiştik. Hikayenin ne kadar önemli olduğunu da söyledi. Zaten çok böyle couple couple kendi kelimesi olduğu için söylüyorum. Böyle çok çift çift bir çift değiliz dedi. Ne demek istediğini izleyince anlayacağız tabii ki.
Mesela burada da benim dikkatimi çeken asıl Afra net bir dille hayır diyor ya. Mert hiç net dil kullanmamıştı biliyorsunuz değil mi? Net bir şekilde dememişti ve buradan neyi anlıyoruz? Ben kadınsal olarak içgüdülerim şöyle söylüyor. Mert barışmak istedi de Afra mı barışmak istemiyor? Ben onu anladım. Çünkü Mert muhabirlere sıcacık böyle hiç böyle olumsuz yanıt vermeden geçiştirirken bizimki net bir dille hayır diyor.
Peki şöyle mi düşünmek lazım? Aslında ayrıldılar, hepimiz duyduk. Ondan sonra bir daha denediler.
Hı hı.
Ve sonra olmayacağını anlayınca mı tamamen uzaklaştılar? Öyle bir şey de olabilir bak.
Veya Mert bir hanımefendiyle yakalandı. Artık Afra için ondan sonra geri dönüşü olmadı mı acaba?
Mehmet demişti ya bize geldiğinde, Mehmet Üstündağ selam olsun. Hani onların ilişkisinin bitmesinin nedeni zaten Afra değil Mert demişti.
Aldığım bir duyumu söylüyorum şu an. Mert barışmak istemiş ve Afra istememiş.
Yani o kadar belli ki aslında bu. Yani ne yaptı da acaba? <laughs> Neyse, ne yaptın da bu kızı bu hale getirdin?
Ne yaptın Mert? Ne yaptın? Evet, evet.
Yani çok yakışıyorlardı.
Afra bir de duygusal olarak aslında şöyle boşlukta olan bir kız. Hani babayla alakalı sıkıntıları vardı biliyorsunuz. Sonra babasını ziyarete gitti. Havaalanı dönüşü şoförü birlikte çalıştı. Yol arkadaşına abisi dediği nasıl sarıldı. Sanki hani babası gibiydi.
Evet.
Babası mı bu demiştik biz bile. Aslında duygusal boşluğu çok fazla olan çok tatlı bir kız ve herkese cevap veren. Bir röportajında dediler ya aman çok üstten üstten konuşmuş Afra Saraçoğlu değil ya, herkesin modu da farklı olabilir. Afra gerçekten herkese yanıt veren bir kız, net söyleyeyim. Kamera arkasını da bildiğim için. Ve Mert hep böyle ortada bırakıyordu cevapları. Afra ile birlikte kesinleşti ama bilmiyorum Mert bırakır mı peşini onu bilmiyorum.
Ben hala barışmalarını <laughs> bekliyorum.
Evet ama işte.
Vallahi hala barışmalarını bekliyorum. Çünkü düzgün aşk çok kolay bulunmuyor. Gerçek aşk hele çok zor bulunuyor. Dolayısıyla burada tabii ki yıpranmışlardır, kendi özelleridir ama sanki hala bir ışık var gibi seziniyorum.
İnşallah, ben çok görmüyorum açıkçası ama sette küsüp bir anda takibi bırakmışlardı vesaire olmuştu.
Mert'te bitiyor iş, Mert'te. Mert'te bitiyor. Yüksek yaşıyorlar.
Yüksek yaşıyorlar, yaşları da küçük tabii ki.
Evet.
Fırtınalı geçmesi normal.
Evet, çok çok normal ki zaten böyle çok stabil geçerse orada aşk yoktur bence.
Evet,
Şimdi yeni bir çift. Bakalım ne düşüneceksiniz? Gerçek çift değil, bir <laughs> film çifti Aslı Enver. Gördün mü kıyafetini?
çok tatlı.
Engin Akyürek'i.
Aslı ne kadar zarif, ne kadar asil bir kız.
Bence çok çok.
Yani zarafet ve asillik deseniz Aslı Enver derim yani.
Ve yani anne olduktan sonra daha da bir güzelleşti bence.
Evet.
Farklı bir enerji geldi ona.
Evlendiği eşi de ne kadar yakışıyorlar ya.
Evet, çok daim olsun.
Engin Akyürek çok mu koyu geldi bana galada?
Koyu derken?
Ten rengi.
Ha.
Hani çok mu solaryuma mı girmiş, bir şey yapmış sanki.
Bir bakalım, o açıdan hiç bakmamıştım.
Bir bakalım.
İzleyelim, üzerine <laughs> ten rengini bile konuşacağız.
Ben de şimdi bir magazinde gördüm.
<laughs> Neden böyle bir şey?
Ne demiş tam?
Yani orada soru soruyor muhabir arkadaşlar. İsmail Demirci cevap veriyor. Onun üzerine sen dizinin sözcüsü olabilir misin? Bakın ben bu görüntüleri şu an izledim. Ben daha çok kıyafetleri falan odaklanmıştım. Şaşırdım. Neden böyle bir hafif?
Aa.
Gerçekten.
Tekrar verebilir miyiz onu? Seyirci bakalım ne anlayacak. Gel konuşalım yazar mısınız bir bakalım. Kıyafetlere bakmadan evvel o konuşma daha dikkatimi çekti şu an.
Bir akşam sizin için nedir sorusu üzerine İsmail Demirci yanıt verince Engin Akyürek'le aralarında soğuk rüzgarlar esti.
Dünyanın en zor sorusu olabilir.
Mesela bu akşam enfes bir akşam çünkü dizimiz yayınlanacak yarından itibaren. Bu akşam enfes bir akşam olabilir.
İsmail, sen dizinin sözcüsü olabilir misin?
Evet.
Vay be.
Tabii.
Yemin ediyorum. Ha, bizim için ne ifade ediyor? İsmail'cim yanlış anlamışsın.
Yok, benim için bu akşam enfes bir akşam mesela.
Benim için de enfes bir akşam falan.
Kötü bir şey değil ya.
Yani şöyle soru, bu arada muhabirlerin sorduğu soru, dizinin adı Enfes Bir Akşam olduğu için sormuşlar doğal olarak Enfes Bir Akşam sizin için ne diye soruyorlar.
Aa, evet.
Hani Engin Akyürek ondan önce yanıt verildi diye mi acaba böyle bir tepki?
Aa. Acaba mı? Direkt o yani.
Yani bilemedim ki.
Aa, Engin Akyürek ilk defa bana böyle çok farklı geldi.
Çok manasız geldi.
Çok manasız geldi. Günah. Aa.
Yani sonra zaten İsmail Demirci de ne diyeceğini şaşırıyor.
Ben çok şey oldum. Kötü oldum vallahi. İsmail Demirci'nin yerinde olsam çok kötü olurum. Orada hepsi sonuçta rol arkadaşı, ekip arkadaşı, beraber bu ekip işi.
Tabii.
İlla iki tane başrol oyuncusu konuşacak hali yok. Tabii ki konuşacak orada. Tabii ki muhabirlere cevap verilecek. Ne kadar ayıp bir şey.
Herkesin emeği var tabii ki ama
Ya Engin Akyürek de hiç öyle, hiç bugüne kadar hiç böyle parlamadı hiçbir yerde yani. Ne oldu da bu kadar sert çıkış? Bak herkes ne diyeceğini şaşırıyor, ne yapacağını şaşırıyor.
acaba sette bir gerginlik mi oldu aralarında önceden de burada ortalığa çıktı?
Ay bilmiyorum ama hiç vallahi manasız geldi.
Manasız geldi. Çok hiç oturtturabileceğim bir şey değil. Yani hani
Şakalaşıyorlar mı acaba? Biz mi anlayamadık? Çok komik de gelmedi bana.
bilemedim ama şakalaşıyor gibi. Yani saçma. Saçma. Eğer şakalaşıyorlarsa da saçma. Çünkü orada bak kaç tane mikrofon var. Ne gerek var? 3, 6, 7 tane mikrofon sayıyorum orada. Manasız. Yani açıklama yaparlar.
Bu kadar yani evet çok yakın arkadaş oldukları söyleniyor.
Evet.
Eğer şakaysa da hani kameranın önünde bunun nereye gideceğini Engin gibi çok kıymetli, deneyimli bir oyuncunun bilmesi gerekiyor bence. Neyse.
Bak mesela bu durumun, bu konuşulanların yani dizinin önüne geçeceğini tahmin etmeleri gerekiyordu.
Evet yani mesela ben şimdi Aslı Enver'in kıyafetine böyle bakarken bir anda kulağım şey oldu.
Çok manasız.
Ne oluyor dedim.
Gereksiz bir gerginlik olmuş ama Dolunay Soysert'in güzelliğine geçelim hadi. Aslı Enver'in güzelliğine geçelim.
Aslı Enver'in de geçelim valla. Aslı Enver'den Dolunay'a geçemedim.
<laughs> Ben oradaki dekolte hoşuma gitti.
Ki Dolunay'ı da çok beğenirim.
O kolyeyle bütünleşmiş. Hani o sevdim.
Sen kolyeye bakmışsındır kesin.
Evet evet, kolye çok güzel.
<laughs> Ben seni biliyorum.
Ben seviyorum pırlanta.
Ben seni biliyorum.
Bayılıyorum pırlantaya her kadın gibi.
Evet.
Güzeller. Hepsi çok güzel.
Aslı'yı çok beğendim. Aa bu arada
Sedef Avcı.
Sedef Avcı'nda inanılmaz.
Değil mi? Sedef Avcı.
Ne kadar cilt, ne kadar güzel Sedef Avcı'nda.
Ben yandan önce tanımadım biliyor musun? Sonradan anladım kim olduğunu.
Çok güzel. O da çok güzel. Bak küpeler falan.
Küpelere bak. Of bayıldım o küpeye.
Ejderha değil mi?
Markasını tahmin ediyorum şu an. Neyle başlayan? Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel taşımış.
Evet.
Kıyafetleri de bir konuşsak mı acaba?
Herkes siyah.
Tek tek kıyafetler var mı? Ha, galaya giriş geliyor. Kol kola girmişler.
Herkes genelde siyah giymiş. Ya Engin'in gömleği ne öyle ya?
Gömleğin ve ceketi sanki dönem dizisi gibi değil mi?
Neyi canlandırıyor acaba dizide?
Hiç bilmiyorum.
O önemli. Şey gibi geldi bana.
Ama canlandırdığı karaktere uygun mu giymesi gerekiyor ki baktığında?
Bir şeyin patronu. Bergen'i hatırlamıyor musun? Nasıl gitmişlerdi?
Ya yok, ben eğer böyleyse tamam da yoksa ceketini hiç beğenmedim. Sıfır beğendim.
Ben de beğenmedim.
Yani sıfır beğendim demem.
Kadınlar o kadar göz doldurdular ki tabii şu an erkeklere bakınca
Aslı Enver ne kadar zayıf değil mi ya?
çok zayıf ve zarif gerçekten.
Baksana. Evet, çok güzel görünüyor. Şu an tüm detayları.
Evet.
Ayağında oje mi yoktu?
<laughs> Ben de gördüm galiba.
<laughs> Ayağında oje yoktu galiba, şaşırdım. Belki de nude'lar moda ya, hani böyle ten rengi, belki öyle bir şey vardır.
Yani Sedef Avcı da o kapalı ama takımıyla ne kadar farkını gösteriyor gerçekten.
Bak bazen gösterişten uzak olup sade bir makyaj ve sade bir saçla herkesin önüne bile geçebiliyorsun. Çok beğendim.
Valla Sedef birazcık geçmiş galiba ya. Herkes Aslı'dan bahsediyor diye Aslı'ya odaklandım ama Sedef çok şık.
Baksana ceket.
Sedef'i çok beğendim ben.
Oyuncuların listesi var mı arkadaşlar bizde? Yani çünkü isimlerini unuttuklarımız olabilir. Çok kişinin emeği var, söylemiş olalım. Güzel bir gala olmuş. Zengin kız fakir oğlan aşkıymış.
Fakir oğlan o zaman Engin.
<laughs> Fakir oğlan beyaz bir elim oluyor.
Çünkü böyle kötü giymesi normal o zaman.
Yani bilemedim. Yani bakayım, hemen bakalım neymiş.
Gruba bakalım. Selin Şekerci mi varmış bir de?
Selin Şekerci'yi görmedim ben de.
Ben de görmedim.
Dolunay Soysert, İsmail Demirci, Serkan Altunorak, Taro Emir Tekin, Selin Şekerci, Sedef Avcı, Zeynep Oymak, Armağan Oğuz ve Ahmet Utlu.
Sol köşede.
Bayağı geniş bir kadro.
Peki herkes koyu renk giymiş. Tek açık giyinen kim?
Selin.
Selin.
Selin, evet.
<laughs> Herkes koyu olduğu için, hayatım gördüm herkes koyu olduğu için Selin'i görmemişim.
Dikkatimizden kaçmış. Kusura bakmasın.
Evet, Selin Şekerci. Mesela bak Selin de şöyle ön planda olmak gibi bir gayreti yok. Bak Sedef en sona geçmiş mesela ama yine göz doldu.
Çok güzel.
Ben Sedef'e taktım. Sedef çok güzel. Sonda da Selin de yine güzel giymiş ama bence bak buradaki en şık kim desen, hani hangi kıyafeti giymek istersin desen Sedef tercih ederim.
Ben de Aslı Enver.
Vallahi çok beğendim ben de Sedef'i.
Aslı Enver'inkini çok beğendim. Çok beğendim. Hadi biz kıyafetleri konuşa konuşa devam edeceğiz. Bir tura çıkalım, üzerine konuşalım.